Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü yumurta toplama videomuzla beraber tavuklarımıza da yemek yapıyoruz. Makarna. Anne suyunu süzmeyecek şekilde koyaydın suyunu.
Tabii iki paket ya.
İşte suyu tamam. Yanına da acılı sos dökeceğiz içine. Beraber haşlansın, onu da dök.
Pul biber attım içine pişerken.
Tamam. Şu, onu da dök içine.
Şimdi onu ısıttım. Onu da dökeceğim.
Ama bunu soğumayınca veremeyiz şimdi.
Hemen soğur. Hemen soğur.
Tamam.
Hemen soğur. Ha.
Dök onu da.
Hı. Ay maşallah. Hı. Bir tabakta
Tavukları en az haftada bir defa verin arkadaşlar. Çok vitaminli.
hı. Sarımsaklı acılı sos böyle. Hı. Aynısını biz de yiyoruz.
Annemin evde yaptığı ezmeden.
Hı. Evet. Şunun güzelliğine bak. Of. Yeme yanında yat demişler. <laughs> Tuz atmıyoruz.
Bu biraz kaynasın. Tuz atmıyoruz. Az bir şey atabiliriz ya kalsiyum ihtiyacını.
Şeyin sosum var, yetiyor.
İyi o zaman.
Makarnalar da tuzlu zaten.
Kapatalım. Tamam.
Kaynasın hemen.
Tamam.
Pişsin. Hemen soğur. Tepsileri boşaltırız.
Tamam hadi bakalım.
Taşmasın bakayım da. Heh.
Makarnamız pişti. Soğudu mu?
Soğudu.
Hadi bakalım. Tavuklara bugün
Hı, köpeklerime de ayırdım.
köpeklere de
İkisini de onu da su koy. Acılı çünkü.
Onlar senin köpeklerin mi?
Hı hı.
öyle çok acı değil arkadaşlar yani de.
Acı acı.
Ne kadar mesela?
Şunu çoklardan vereyim.
He.
Şunu da azdan.
O yeter onlara. Dök onu da oraya dök.
Hı.
Kızım şu kabı al.
Hı.
Onu brahmalara verelim. Hangi hangi cinslere vereceğiz?
Hı.
Onlar.
İsmi ne?
Onlar ne?
Bırakma.
Bırakma. Öncünden bırakma diyordu. <laughs>
<laughs> Benim AUSTRALORP diyor onlara bak.
Hadi getir.
Heh,
Nasıl yiyorlar bakalım. Bak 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 bak.
geldiklerine bak bak bir tane bak bak bak.
Bizi takip ediyorlar bak.
Bizi takip ederler. Bak sahrayı nasıl biliyorlar.
Bak muhtara bak. Kut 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 demeye başlar şimdi.
Ağzına alır önlerine atar. Kapıya geldiklerini, şunların kapıya geldiğine bak sağ.
Bak bak onlar da. Dur ilk önce buraya vereceğiz. Açayım ben.
Ya ben korkuyorum.
Yok kızım, onlar yemeği gördük hiçbir şey yapmazlar.
Getir aç kapıyı sen. Kapıyı aç. Hadi şş, şş, gelin bakalım. Gel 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 gel
Gelin hadi gelin gelin.
Anneanne, ha, hani şey horoz var ya, horozdan yemek.
gel. Gel.
Yok atlamaz yemeği.
Evet makarna.
Ay bak Sahra, Sahra. Makarnaya ettiklerine bak ya.
Allah.
Şifa olsun gençler. Horozlar yiyin siz de. Alan bir tane ya orada var. Niye koşturuyor birbirinizin ağzından çalmaya çalışıyorsunuz? Birbirinin ağzından çalmaya çalışıyorlar Sahra.
Nereden? Bak hep bana sıçrattınız. <laughs> Hep bana sıçratıyorlar ya.
Diyor bak.
Evet maşallah hiç cansız, durgun.
Sahra seni de çağırıyor, gel gel diyor.
Böyle gözlem yapıyorum. Şeyimiz yok.
<laughs>
Şimdi burada
Ben de tut karnını.
bir iki.
Hmm, taklattıracak ulan vallahi tavını.
Evet.
Kaçırıyor bakın görür.
Şu bir, şu iki, bir de şunu gold horozun yanına atacağız. Üç tane light onun yanına atacağız.
Ay benim nasıl güler.
Şu blue'yu da blue'yu da eşleştiririz.
Kar tanesi tanesi seviyorum bir tanesi.
Black'i de blue'nun yanına koyarız. Beyazlar zaten ayrı. Burada hemen hemen bir light, gold, blue, white var. üç. üç de bizim rırımız, susemiz, astrologumuz var. altı yapıyor arkadaşlar. Bir tane açıkta kalan şeyimiz oluyor.
Tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi.
Orange Brahma horozumuz. Ona da inşallah Orange Brahma horozumuza da inşallah bir tane, iki tane bir orange güzel bir eş bulursak.
Allah
Hadi gel kızım, şunların ikini de verelim de sabırsızlandı onlar.
Allah. Tanesi
Dur. Kapatmadan orayı kapatma, tamam. Al yemi getir. Makarnayı getir kızım. Getir. Girebileceğim içeri.
Ne girerim?
Kış kış de hadi. Kış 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 kış. Geç. Geç. Kış kış kış. Şuraya ortalığa koy. Ben kovaladım hadi. Git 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 git. Koy oraya tamam. Koy oraya. Koy. Tamam gel. Şimdi bakalım. Dur, örtme kapıyı buradan. Kaç gözlüler sizi. İçeri. İçine girmeden yiyin kız. İçine girmeden yiyin kız.
<laughs>
Geç.
Bak dışarı çık, dışarı çıkıyor.
Bunları arkadaşlar öbür hafta öbür hafta pazartesi salı günü yeni kümeslerini alacağız inşallah hepsini. Cins cins ayıracağız. Kuluçka makinemizi de getireceğiz. Civciv büyütme ünitelerini de getireceğiz. Ve sizlere hediye olarak dağıtacağımız civcivler inşallah bir ay bekleyip, çünkü bir ay sonra yumurta döl oranları düzeniyor.
Hediye mi?
Evet arkadaşlar, hepsini herkese hediye edeceğiz civcivleri. Geç. Evet. Kümes işimiz bittikten sonra da kazlarımız, iki tane dişi kaz getireceğiz. Efendim şu orunca iki tane tavuk bulacağız. Ve iki tane dişi bir tane de erkek kuzu getirtirsek Sahranın çiftliği tam çiftlik olacak. Ama hindimiz de var değil mi?
Evet.
Hindimiz var. Tavşan da getireceğiz arkadaşlar.
Evet.
Tav tavşan da yetiştireceğiz. Cins öyle şey tavşanlar değil, cins olmayan değil. Hadi herkese iyi akşamlar dile Sahracığım.
Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Sahra'nın kanal linkini de açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Sahra'nın kanalına da abone olursanız, Sahra'nın kanalına abone olan arkadaşlara da ee, oradan artık çekiliş yaparız. Oradan da hediye civciv veririz herkese beşer tane. İsteyene civciv, isteyene kuluçkalık yumurta göndereceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, iyi akşamlar.